Konularım var.
Peki.
<laughs>
<laughs>
Peki psikolojiden bahsedelim.
Evet.
Siz davranışsal psikolojiden ya da sezgiden, yetişen ve derinleşen sezgiden de bahsediyorsunuz. Yani bir iş insanı için veriler çok önemli, matematiksel değerler çok önemli. Sizin gibi bir insan için bence çok daha önemli değil mi? Çünkü çok matematiksel düşünen, bilimsel düşünen bir insansınız. Ama sezgiler var, psikolojiler var. İş dünyasında çok etkili.
Evet.
Bunlar bizi nasıl etkiliyor? Siz çok bahsetmişsiniz gibi geldi.
Evet.
Yani çok düşünmüşsünüz ve tartışmışsınız burada.
Ee, evet. Kitapta özellikle karar verme konusuna değindiğim yerlerde e, psikoloji, sezgiler konularına değiniliyor. Tabii karar verme bizim için çok önemli bir konu. Bir iş insanı ne yapar dediğin zaman asıl işi nedir? Karar vermek. Hatta karar vermek değil, karar verme ve iletişim demek lazım. Yani bizim işimizi çok kısa, iki kelimede özetle dersen karar vermek ve iletişimdir. Çünkü iletişim karar vermenin öncesinde ve sonrasında çok önemli. Şimdi karar verme dediğin zaman psikoloji, sezgiler vesaire bunların kritik bir yeri var karar verme süreci içerisinde.
Evet.
Bu da son yirmi yıldır, otuz yıldır özellikle yeni gelişmeler getirdi bu konularda psikoloji bilimi ve bize çok ışık tutan şeyler var burada.
Hı hı.
Özellikle bu bilişsel psikologlar, onların e, yaptıkları Kahneman, evet Kahneman'ın e, kitabı tabii herkese bilinen bir kaynak.
Evet. Kahneman ekolü değil mi yani?
Malum hızlı düşünme, yavaş düşünme.
Hı hı.
İnsanın beyninde farklı mekanizmalar var karar verdiren.
Hı hı. Hı hı.
Bazı hızlı düşünme mekanizmaları var, kestirmeler var.
Hı hı.
Onu da evrim yaratıyor. Çünkü bazen hızlı karar vermek zorunda insan.
Evet, evet.
Bir de yavaş düşünme mekanizmaları var. Daha mantığın işlemesine vakit vererek, daha derin düşünerek verilen kararlar var. Bir de koşulların gerektirdiği durumlarda hızlı karar verme.
Hı hı.
İşte o hızlı karar vermeleri, vermeler sırasında insanları yanıltan bazı mekanizmalar var. Onları karar veren insanların çok iyi anlaması lazım. Çünkü onlar bizi çok yanıltabiliyor ve yanlış yönlere götürebiliyor. Sezgi güzel bir şey e, tabii ve ihtiyacımız olan bir şey. Çünkü dediğim gibi hemen karar vermemiz gereken durumlar var ama işte orada eğer iyi anlayamazsak bazı şeyleri o sezgiler bize yanlış kararlar verdiriyor.
Evet, evet, evet. Hı hı.
İşte kitaplarda, o kaynaklarda bunların nasıl mekanizmalar olduğu, yanlılıklar deniyor.
Hı hı.
Yani bazı ön yargı gibi bize hemen bir sonuca götüren ama aslında yanlış olan şeyler var.
Hı hı.
Bir örnek vermek gerekirse en iyi bilinen, tanınmış ve hepimizin başına bela olan bir doğrulama yanlılığı var.
Evet, doğrulama yanlılığı.
Biz e, hepimiz inandığımız şeyleri görmek istiyoruz.
Hı hı. Evet.
Bizi doğrulayan şeylere öncelik veriyoruz.
Hı hı. Evet.
O zaman Tabii sağlıklı karar verme şansı biraz azalıyor. Çünkü ben bir şeye eğer kafamı taktımsa, ona inanıyorsam hep onu destekleyen şeyler arıyorum. Malum sosyal medyadaki algoritmalar da bizi böyle yönlendiriyor zaten. Biz neye bakmışsak bol bol onlardan bize veriyor. Ve bizim kendi zaten kafamızda vermiş olduğumuz peşin kararlar giderek güçleniyor gibi.
Ve daha zeki ve daha okumuş bir insansanız kendi tezinize daha çok bilgi katıyorsunuz.
Aynen.
Yani aslında tam tersi düşünülür.
Evet, tabii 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 tabii. Gittikçe güçleniyor. Evet, gittikçe güçleniyor.
<laughs> Evet, evet.
Evet, gittikçe inatlaşıyorsun, güçleniyorsun falan.